Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Herkesin sevdiği Lego'nun araba yarışını oynuyoruz.
Başlasın.
Başlasın. Arkadaşlar kanalımıza abone olduysanız ve videomuzu beğendiyseniz hemen Lego Friends'in araba yarışına başlayalım. Bugün hangisini oynayalım Elif?
Erkek.
Erkek oynayalım.
Bir erkek bir kız olarak gidelim.
Tamam. Tamam. Bakalım bugünkü bizim görevlerimiz.
Yes. Çiçeği.
Aa, görevlerimize bakmadık.
Zıpla. Zıpla.
Acaba görevlerimiz neydi bizim?
Zıpla.
Ananas. Ya tam ananas diyecektim ki çakıldım.
Evet.
Tam çakıldım arkadaşlar.
Zıp diye çakıldı.
Nasıl? Nasıl çakıldım Elif? Çat diye, değil mi?
Evet.
Çat. Ben bir daha deniyoruz. Bu arada görevlerimiz neymiş?
Erkeğe eğer yaparsak kıza geçelim.
Bakın iki tane kutu almamız gerekiyor. İki kere bunun içinden geçmemiz gerekiyor.
Bir kere.
Bir kere de bunun üstünden geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu görevleri tamamlamam gerekiyor. Hadi bakalım başlayalım. Hazır mısın Elif?
Hortum.
Hop, bunu alıyorum ve hemen farklı bir arabaya dönüşüyorum.
Ama bu arada başka bölüme geçtik sandım ben de. <laughs>
Ama ben bunlardan neden zıplayamıyorum? Eğer normal bir araba olsaydı ben de arkadaşlar şu an bitmiştim. Hemen şuradan.
Bak anne, dondurmayı kaçırdım. Özel parça varmış burada.
Dondurmayı kaçırdım. Nerede özel parça varmış?
Heh, aldım. Anne bir.
Neydi? İki tane büyük kutuya ihtiyacım var arkadaşlar.
Anne ama.
Hayır. Aa, Ethan, Ethan, Ethan.
Yeah.
Olmadı. Şimdi. Evet bak nasıl zıpladım ama.
Çok iyi.
Aa, yerde bir ıslak zemin var.
Anne o şeyleri alsana.
Neyi?
Bak. Aldın az önce. Tuval.
Ha, ıslak zemin miydi o?
Hayır, tuval.
Tuval miydi?
Turuncu turuncu.
Şimdi hemen şuradan bir zıplamam gerekiyor bir kere. Aa, portakal parçası. Hemen onu aldım.
Evet.
Şimdi buradan aşağı, aşağı. Evet bak ilk bunun içinden geçmem gerekiyordu arkadaşlar. Geçtim. Şimdi arabam dönüştü. Süresi doldu herhalde arabamın.
Hayır, süresi dolmadı. Abi arabaya çarptım.
Çarptım mı? Hangi yere çarptım? Yerde bir ıslak zemin.
Anne şu tuvalleri al.
Tuval hangisi? Bunlar mı?
Evet bak.
Ya ben onlardan neden kaçıyorum ki? Onları almam gerekiyormuş. Elif Toş, bilemedim. Ben de onları böyle çarpmamam gerekiyor diye zannediyorum.
Dondurmayı al.
Bak alttaki şeyi kaçırdım. Bak.
Alttakini aşağı nasıl ineceğim ki?
Keşke olmasaydın robotu.
Ama bu da bize çok parça kazandırıyor arkadaşlar. Yukarıda uçmak. Şimdi indim. Neyse yine karşımıza çıkar herhalde. Ama iki tane kutu görmedim ben. Sen hiç iki kutu gördün mü?
Hayır.
Hayır. Hayır. Hah, bunları alacağım.
Al.
Tamam artık alacağım.
Bak.
Seni dinliyorum. Ne oluyor?
Oyun bu arada hızlandı galiba.
Evet. Şu an hızlandı. Çarpacağım birine diye korkuyorum.
Arabamız biraz
Ama bence alayım.
bak.
Neden?
Çünkü alttaki şeyleri kaçırıyorsun.
Tamam seni dinledim, almadım. Ama bence üst...
Balonun içinden geçeriz galiba.
Heh, bunun içinden geçeceğim ve iki tane bundan tamamlamam gerekiyordu ya arkadaşlar. Şimdi iki tane ondan tamamladım. Ama şeyi aldım mı?
Neye?
Ben hiç kutu görmedim.
Hortum vardı orada.
Ya çoklu parça vardı. Onu alsaydım ne güzel araba değişecekti. Ama bir
Ama yani bu da hızlan.
bulduk, bir taneden geçtik evet. Ama kutu bulduk mu Elif?
Anne. Bir tane daha geçmeliyiz o şeyden.
İki tane miydi o da? Bak bu sefer dediğini aldım.
Hayır, bir taneydi.
Kutu bulamıyorum. Tamam bu okey.
Kutu bulmalıyız.
O dediği kutu neydi acaba? Onu pek anlayamadım. Ben hiç kutu...
Hediye kutusu.
Ama hiç hediye kutusu görmedim. Sen gördün mü?
Gözlerimiz dört açalım.
Bence de dört açalım gözümüzü.
Yoksa kaçırırız yani.
Evet. Şimdi zıpladım. Ve buradan da geçtim. Şunlar değil herhalde, değil mi?
Onlar değil.
Bence de değil. Nerede bu kutucuklar arkadaşlar? Hiç kutu göremedim. Onu da kaçırdım bak, görüyor musun?
Bak şunları kaçırdım.
Zıpla. Zıpla. Aa bak buradan bir şey aldım. Yıldız oldu. Şunu alalım.
Nerede bu kutucuklar?
Kutuyu alalım.
Bu kutucuklar nerede?
Kutu yok. Bayağı da ilerledim bu arada arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyorum. O yerdeki zemini kaçırdım.
Yani zemin lazım değil ki bize.
Değil değil mi? Ama o da bence ekstra güzel bir puan kazandırıyor. Ne diyorsun?
Çok bak hediye paketiydi.
Aa o muydu?
Evet, hayır.
Ama oraya dönemedim ki. Tamam bunu aldım.
Onlardı.
Tüh ya. Seni alacağım. İşte şimdi seni yakaladım. Gitarlı arabam oldu.
Hayır. Ne oldu? Vay canına. Bu ne demek oluyor?
Bilmiyorum.
Rekor kırdım. Rekora bakarken çarptım. Bu arabayla yolculuğum bayağı kısa sürdü arkadaşlar.
Hı.
Ama şimdi gitseydim çarpacaktım ben. Nasıl olacak şimdi? İki kutuyu da kaçırdım mı yani?
Hı hı.
Tamam, seni alıyorum. Bakın hemen aldım. Şimdiki arabam ne? Oo, bu ne? Ne kadar güzel bir araba.
My Little Pony arabası.
My Little Pony mi? <laughs> Bu arabayla da seyahatim çok kısa sürdü arkadaşlar. Ne yapalım? Elif, gözümüzü dört açıyoruz, tamam mı?
Tamam, ondan bir daha görürsek olsun. Tamam mı?
Hemen kutu alacağım.
Robot. Robota ihtiyacımız yoktu.
Ama
Kutu kaçıracağız artık.
belki yukarıda da vardır kutu. Yok mudur? Ne dersin?
Ben vardır diye düşünüyorum.
Ananas alıyorum. Şu mu kutu?
Kutu, evet.
İşte bir o zaman. Bir mi oldu?
Evet, bir oldu. İkinci.
Hadi bir tane daha. Bu arada rekor bir puan kırıyorum arkadaşlar. 8000'i geçti puanım. Hiç bu puanı görmemiştim. Demek ki iyi gidiyoruz.
Ay ne kadar hızlandıysak o kadar para geliyor.
Öyle mi?
Bak. Gördün mü? Yes.
Bak.
Bak.
Çok iyi. O zaman kutu seviyesini tamamladım mı?
Evet.
Harika. Bu ne? Seni alacağım.
Pardon.
Şimdiki arabam ne? Yine gitarlı araba. Umarım bununla yolculuğum kısa sürmez. Hayır. Az kalsın gidiyordum.
Ben de korktum bir anda.
Az kalsın gidiyordum. Bunu da aldım. Şılaps.
Anne çok fazla.
Ya neyse, bununla yolculuğum biraz daha uzun sürdü arkadaşlar.
O ne kadar.
Uçuyorum Elif, uçuyorum. Yeni bir araba. Bu ne?
Traktör.
Traktörümüz var. Traktör var dedim. Traktörü anında kaybetmem.
<laughs> Yani çok şaşırdım ben de.
Ona ne diyorsun? Çok oynadım ya.
Ne kadar?
Hayır. Çok oynadım ya.
Ama yani çok fazla.
Çok oynadım ya dedim.
Değil mi?
Hemen mis gibi bir puan kazandım arkadaşlar. Bakalım rekor puanımda hangi seviyeye ilerledik?
Hemen bakıyoruz.
7. mi?
Hangilerini tamamlamışım? Bayağı tamamlamışım. Şimdiki görevim 6 tane bunlardan senin al dediklerin. Bir elma, bir muz ve bu ne Elif?
Para.
Ha, küçüklerden 80 tane değil mi?
Hı hı.
Küçüklerden 80 tane gerekiyor. Hemen bakıyorum yeni skorum. Bakın bu benim rekor skorum arkadaşlar.
Bakalım kaç kız var. Bu sefer kızla mı oynayalım?
Şimdi bununla mı?
Bak kızlar da aynı.
Evet aynıymış. Demek her level atladığımızda hepsini etkiliyor. Çok güzel. Şimdi bir tane de seninle oynayalım. Bu arada bakalım hiç bize bir şeyler vermişler mi? Daha henüz yeni bir hediyemiz yok.
Yok.
Tamam.
Bu arada kızdan bir şey, yeni bir şeyler aldık erkekler. Bak kızdan pembe bir şeyler çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Bak pembe pembe arkadan.
Dumanımız. Dumanımız pembe.
Pembiş duman.
Evet. Şimdi o turuncu şeyler var ya Elif. Sen ne diyordun onlara?
Al onları.
Evet, onları almam lazım. Başka ne almam gerekiyordu?
Evet.
Elma ve muz.
Evet. Ama 3 tane ikisinden de.
Görevim elma, muz, portakal var olsun. Portakal da iyidir.
Portakal sağlıklıdır yani.
C vitamini deposu. Hadi hadi.
Paracık tamamlanmış.
O tamamlandı. Oo, 80'i geçtim onda. Çok geçtim.
100'ü bile geçtin.
100'ü de geçtim. Şimdi elma ve muz.
3 tane.
Tamam mı? Aa, bunlar 1, 2, 3.
Al.
Süper.
Al şu şey.
Aa, hemen önümde 3 tane daha var. Aa, kayboldu. Alacaktım ben onu.
<laughs>
Nasıl yani? Aa, bu ne? Güzel bir kutu. Harika. Geçelim yana. Heh, 3 tane burada var. Süper. Ay ne oldu? Şaşırdım birden. Elim ayağım birbirine dolaştı.
Vallahi 2000'i bile geçti.
Aa, direğe çarptım.
Vallahi 2000'i geçti.
Sondaki görev neydi? Bir sonraki görev ne?
Muz şey.
Muz ve elma var.
Apple.
Ondan sonra ne vardı? Bir şey daha vardı.
Bilmiyorum. Yok.
Şurada bir ananas gördüm. Aldım ananası. Harika.
Elma ve muz görürsek gözlerimizi dört açalım.
Hiç elma ve muz görmedim arkadaşlar. Buradan atlıyorum. Ama ben zıplayacaktım. Bak sadece elma ve muz tamamlayamamışım. Geri kalanını tamamlamışım. Şimdi bakalım.
Tek elma ve muz alacağız değil mi?
Evet. Ama şimdi tekrar başa sardığımız için diğerlerinden tekrar toplamam gerekiyor. O yüzden
Kaç paramız var şu an?
şu an 319, 300.
3 mü?
Aa, yine çarptım.
Zıplayamıyoruz ondan.
Zıplayacaktım.
Ondan zıplayamıyoruz.
Aa, diğer aldıklarım geçerli sayılıyormuş Elif.
Hı?
Şu an sadece elma ve muza ihtiyacım var. Tamam mı?
Hı hı.
Hop.
İlmiş muymuş?
Gözünü dört aç.
Sen de. Açtım.
Arabamız traktör.
Kızlar burada traktörü pek sevmez.
Hop. Hop. Ama ben zıpladım. Nasıl yani? Yani hemen de ufacık dokununca değiştiriyorsun ya. Azıcık sabret. Yukarı çıkalım mı?
Hı hı. Bak aşağıda röbüt vardı, röbüt.
Robot vardı ama.
Kaçır.
Üf. Ding dong dong. Ding dong dong arkadaşlar. Bir kere daha deniyorum.
Gözün dört aç.
Muz. Süper. Belki yukarıda da elma bulurum. Değil mi Elif?
Evet.
Biz hep yukarıda topluyorduk bunları genelde. Aşağıda denk gelmedi. Ben şöyle sağa sola. Şurada bir paketim var. Şurada güzel bir yıldızım.
O da hep bölüm bölüm değişiyor bu arada.
Evet. Evet.
Az önceki bölümde hiç buz bulamamıştık mesela.
Aynen.
Mesela şu an bölüm buz bulduk.
Şunu aldım. Evet. Sürekli yollardaki şeyler değişiyor. Şu parçayı alalım.
Apple nerede ya Apple?
Apple, seni bulacağım hissediyorum. Elif Toş.
Evet anne.
Hissediyorum baby.
Onu bulacağız kesin.
Şimdi bu.
Tuvalet al tuval.
Tuvalleri aldım. Tamam. Suyu aldım.
Hızlandı.
Zıpladım. Bayağı hızlandı. Elma, şimdi karşıma çıkman lazım elma.
Elma lütfen çık.
Lütfen.
Yoksa hiç kazanmayacağız bu oyunu.
Elma elma neredesin? Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Ama ben zıpladım. Gerçekten zıpladım. Of, ne yapalım? Şu an bu oyunda şansımız yok. Bir dahaki bölümde deneyelim bakalım elmayı bulabilecek miyiz arkadaşlar? Hoşça kalın.
Bakalım.